Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arpa şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. Malzemelerimiz: 2 su bardağı soğuk suyla yıkanmış pirinç, 3 yemek kaşığı arpa şehriye, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, istenilen miktarda tuz. Tenceremize sıvı yağımızı ilave ettikten sonra ocağımızın altını yakalım ve arpa şehriyelerimizi de ilave edip kavuralım. Arpa şehriyemiz yeterince kavruldu. Bence bu kadar yeterli. Pirincimizle birlikte de kavuracağımız için rengi biraz daha koyulaşacak. Artık pirincimizi ve tuzumuzu ilave edebiliriz. Tuzunuzu başlamada ilave ederseniz kavurma esnasında pirinçleriniz kırılmayacaktır. Pirinçleri kavururken kısık ateşte kavurmaya ve pirinçleri kırmamaya özen gösterelim. Pirinçlerin yeterince kavrulduğunu hem renginden hem de çıkardıkları sesten anlayabiliriz. Ayrıca yeterince kavrulmuş olan pirinçler birbirlerine yapışmayacaktır. Pirinç pilavı yaparken ölçü 1 su bardağı pirince 1,5 su bardağı sudur. Suyun sıcak veya soğuk olması fark etmez. Biz 2 su bardağı pirinç kullanmıştık. Bu sebeple 3 su bardağı su kullanmamız gerekiyor. Artık tereyağı ve suyumuzu ilave edip pilavımız suyunu çekene kadar kısık ateşte pişirebiliriz. Pilavımız suyunu çektikten sonra üzerine temiz bir kağıt havlu serip kapağını kapatalım. Servis etmeden önce 15 dakika demlenmesi için bekletelim.
Arpa şehriyeli pirinç pilavımız servise hazır. Pilavınızı pişirirken mutlaka yayvan bir tencere kullanın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.